Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun sonra Brookhaven'da roleplay yapacağız. Bayağıdır oldu. Yanımda Yusuf abi, hoş geldin.
Hoş buldum abi ya.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın ya? Çok güzelim kral ben.
Ben de iyiyim ya, takıldım.
Çok iyi durumdayım.
Bu arada ben de devreye gezeyim ya. Video başlamış ya.
Evet abi, devreye girsen ya.
Bugün roleplay Berat devreye gezdikten sonra ve uzaya gezer.
Evet.
Ve banka soygunu aktif olur ve kimsenin haberi ruhu duymaz. Adam da sıra kadar evine basar.
Bum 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 bum. Bu bir soygundur. Çekilin. Evet Berat Bey.
Lan, lan,
Berat Bey, soygunu yaptım. Çabuk bankaya gelin. Hayır olamaz. Olamaz. Hayır, banka soydum, polis gördü. Kaçıyorum.
sağa çek! Ateş ediyorlar!
Hayır. Hayır olamaz. Hayır olamaz.
Yardım!
Tekerlek patladı. Hayır, tekerlek patladı. Kaçmalıyım. Kaçmalıyım kaçmalıyım. Evet evet evet.
Yardım!
Geri çekil.
Yardım!
Geri çekil. Hayır. Hayır hayır. Kaçmalıyım. Bu polis çok tecrübeli, olamaz. Olamaz.
Acıyor Suat!
Hayır, kaçacak delik kalmadı. Oh. Atlatacağım atlatacağım.
Sağa çek! Yusuf sağa çek!
Oh. Hayır hayır hayır. Aa. Aa.
Yardım yardım!
Ah.
Yardım! Kalk ya kalk! Kalk lan!
Hayır.
Hasta yaralısın.
Berat Bey.
Yaralısın zaten.
Berat Bey yapmayın. Yapmayın Berat Bey.
Hastaneye gidiyoruz. Yürü lan yürü.
Özür dilerim Berat Bey.
Sen çok çılgınsın. Sen git akıl sihir ruh hastanesine yat.
Yapmayın Berat Bey. Lütfen beni polise teslim etmeyin.
Şimdi sorguya alacağım seni.
Oh.
Lan! Geç.
Evet.
Geç.
Tamam efendim.
Dur üstüne alacağım lan dur. Geç yaslanma. Hem. Peki bu altı para ne lan? Para ne lan?
Evet. Buyurun efendim. Buyurun. Özür dilerim.
Geç lan sorguya. Geç. Bak sigara.
Hemen.
Anlat bakalım neden soydun?
Efendim ya, paraya sıkıştım da bir paraya ihtiyacım oldu.
Ne yapacaksın lan parayı birader?
Mecburen soydum.
Ne yapacaksın?
Efendim, efendim lütfen yapmayın. Beni mahkemeye götürmeyin.
Neyse şimdi şartlı tahliye veriyorum. O yüzden gidebilirsin.
Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim efendim.
Dur hastanede dur lan, daha canlanmadı.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun? Yaralısın.
He, dur dur dur. Daha öleyim.
Ulan hastaneye götüreceğim lan seni, hastaneye kalk.
Dur bir dakika. Ah. Ha, teşekkür ederim Berat Bey. Teşekkür ederim.
Hastaneye götürmedi ki, ne yapıyorsun? Hayret bir şey ya.
Tamam Berat Bey.
Daha hastaneye gideceğiz. Bir sürü işimiz var, yandık ya.
Oo, evet evet.
Şimdi bir iki, üç, dört dakika bekle iyileşmeni.
Çok çok işimiz var. Evet Berat Bey.
Yatsana.
Yatıyorum Berat Bey, kızmayın. Oh.
Tamam. Ama bekleriz 2-3 dakika. 2-3 dakika sonra bu sefer iyileşir.
Evet iyileştim. Oh be. Dünya varmış.
Ada hayret bir şey.
Polis beyi atlattım be. Oh be.
Şimdi bu
Şartlı tahliyemi de aldım.
sefer sen farklı yere soyuyorsun. Benzinci kasayı soyuyorsun bu sefer.
Oh. Evet bu sefer orayı soyayım ben.
Bu sefer farklı yere soyacaksın ki benzinci kasayı soyuyorsun.
Bir dakika.
Ben farkında değilim. Sen de evine sıra kadar basmışsın.
Bir dakika efendim. Şimdi ben benzinliğe gidiyorum Berat Bey.
Ben de bir sinemaya mı uğrasam?
Benzinliği doğru hatırlıyorumdur umarım. Evet benzinliğe geldim.
Oradaki kasa olduğunu biliyorum.
Evet. Bu Food Mart değil mi?
Evet.
Tamamdır, ben burayı soyuyorum şimdi.
Walmart aslında.
Evet başlıyoruz şimdi.
Telsizden anons girdi bu sefer.
Berat Bey. Kaldır kaldır.
Bu sefer telsizden anons girdi.
43 merkez, 43 merkez, 43 merkez.
43 merkez dinlemede.
Food Mart'ta, Food Mart'ta soyguncu var. Hemen onu yakalamalısınız.
Anlaşıldı tamam.
Tamam. Oh, hayır Berat Bey. Olamaz.
Sakin.
Bir daha geldi. Hayır hayır hayır. Hayır yakalanmamalıyım. Olamaz, bu polis çok tecrübeli.
Sen bu sefer uçuyorsun.
Nasıl uçuyorum Berat Bey? Oh. Hayır olamaz.
Iskaladım Allah kahretsin ıskaladım.
Hız yapıyorum, hız yapıyorum. Dağlardan, taşlardan.
Daha kaçamazsın.
Koş.
Gel buraya.
Evet. Hayır, hayır bu polis çok tecrübeli.
Aa,
Olamaz. Olamaz. Hayır, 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 hayır. Aa! Oh. Hayır, hayır. Hayır. Aa!
Gel buraya gel.
Berat Bey lütfen.
<laughs>
Herkes üçüncü şansı hak eder. Lütfen beni salın.
Ya, hayatta sanmam hayatta.
Tamam Berat Bey. Özür dilerim.
Ha. Şimdi hapse gir lan. Lan. Yürü hapse yürü yürü.
Tamam Berat Bey. Yürüyorum Berat Bey.
Hapse diyorum, ne yapıyorsun?
Berat Bey üstümü aramayacak mısınız?
Silahlar hiçbir şey.
Şu
Meh hiçbir şey.
silahı bir hiçbir şey, hiçbir şey. Tamamdır.
Gel buraya, hapse gireceksin.
Buyurun. Tamamdır. Lütfen.
Evet.
Bu sefer bir yıl hapis cezası çarpıldı.
Bir daha mahkemeye gitmedik Berat Bey. Mahkemeye götüreceğim beni.
Hayır, şu an orada sıralama dolu çünkü.
Ha tamam, mahkemede bana şimdi ceza verecekler.
Aynen.
Oh, tamamdır.
Sen şu an firar diyorsun bu sefer.
Bir yıl geçmiş.
Firar diyorsun.
Firar mı edeyim? Firar edeyim, tamam.
Evet. Ben de sen firar ederken ben de toplantıya gidiyorum.
Ediyorum. O tamam, ben firarımı ettim Berat Bey. Oh be, sonunda da kaçtık şu Berat Bey'in hapishanesinden. Bir yıl geçti.
Sonunda artık sakin dinlenebileyim.
Berat Bey beni fark etmeden kaçmalıyım.
45 merkez, 45 merkez. 45 merkez dinlemede.
45 merkez. Soyguncu firarda, soyguncu firarda.
Al, al, ağaçını tamam.
Acil destek, acil destek. Çabuk yakalayın. Önceki soygun yaptığı yerde görüldü. Son görünüş orada.
Nereye kaçtın lan? Burada değil.
43 merkez.
Nerede?
Bankanın önünden geçiyor 43 merkez. Siyah arabayla. Oh! Evet, yakaladınız.
O Sağ çek!
Gördüğünüz arabayı takip edin. Hayır. Hayır Berat Bey.
Sağ çek!
Hayır.
Sağ çek! Niye var?
Olamaz. Olamaz.
Hep yanımızı almış.
Olamaz. Çaldığım arabayla fark edildim. Kaç.
Lastiğini patlattım.
Aa, lastik patladı. Hayır, kaçmam gerek. Kaçıyorum.
Zaten çekiyorsun bir sen şöyle şey yapıyorsun.
Ne yapıyorum Berat Bey? Anlamadım.
Sağ bir adım daha yaklaşırsan bu sefer vururum diyorsun.
Bir adım daha yaklaşırsam vururum. Bas git.
Sakin olun. Başıma da bomba atarım.
Hayır. Helikopter istiyorum. Helikopter ve 5 milyon para istiyorum. Yoksa vururum.
Bomba atarım lan. Silah.
Hayır, sakin ol. Sakin ol Berat Bey. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Buna bir dur, dur diyebiliriz. Hayır. Hayır. Ah.
Yürü bak yürü.
Berat Bey. Ben artık ölmüşüm. Beni bir gömün. Cenaze töreni.
Hayır lan. Daha Ömer daha genç hastanede iyileşiyorsun 2 dakika.
İşte hastaneye gidiyorum. Hastanede hayati fonksiyonlarım duruyor, ölüyorum. Bak ölmüşüm.
İki öldü mü lan?
<laughs> Öldüm. Beni bir defnedin efendim. Böyle ölü kalmam. Lütfen.
Tamam gel.
Ha, efendim taşımanız lazım ölüyü.
Efendim gel, öldünüz.
<laughs> Öldünüz. Tamam. Berat Bey taşıyın beni. Şimdi benim cenaze törenimi yapın.
Yapacak bir şey yok.
Mafya babası töreni.
Dırırıp, dırırıp.
Tamam tamam yapma boşver yapma.
Aa.
Yapacak bir şey yok. Mafya babası öldü. İyi bir insandı.
İyi bir insandı Berat Bey.
Ah be, onu özleyeceğim.
Evet.
Ve onu unutmayacağım. Good ending.
Evet la.
Good end.
Good ending.
Yani iyi son.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha çok roleplay gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Aynen.
Berat Bey.
Hepiniz iyi seyirler ve iyi günler efendim.